Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Zor ve Ötesi Dil Bilgisi kampında geldik, noktalama işaretlerine bomba gibi devam ediyoruz. Noktalama işaretleri ne kadar zorlanırsa o kadar zorladım. İçiniz rahat olsun. Hiç vakit kaybı yok, bizim için her saniye önemli, videoyu uzatmaya gerek yok. Önemli olan bilgiyi vermek hocam. Hadi, hadi faydalı olalım, hadi gelsin video hocam. Evet, noktalama işaretlerinde bir sürü şey var biliyorsunuz. Ya den den den, den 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 den, alt alta aynı kelimeler tekrar ederse denden koyuyoruz ya, ondan tırnağa, tırnaktan tek tırnağa, eğik çizgiden ters eğik çizgiye, aman Allah'ım kısa çizgiden uzun çizgiye falan onlarca noktalama işareti var. Bunların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu çöp arkadaşlar biliyorsunuz. Asla ama asla ihtiyacınız yok arkadaşlar. Tamamı çöp. Bize lazım olan üç tane noktalama işareti var. Bir tanesi nokta virgül, bir diğeri iki nokta, bir diğeri ise virgül. Cebinizde lütfen kalsın. Şimdi noktalı virgüle bakıyorsunuz, Türk Dil Kurumu'nda tam üç tane kural var arkadaşlar. Bir dördüncü, beşinciyi bulamazsınız. Tam üç madde söyler. üç maddenin en önemlisi şudur. İki tane cümleniz var. Bu cümlelerden herhangi birinde virgül varsa, virgülü şurada kullandım mı? Tamam, noktalı virgül kullanılması zorunlu. Eğer ikisinde de virgül yoksa, iki tane cümlemiz var. Bu cümleleri virgülle sıralarsınız. Eğer ikisinde de varsa hocam yine affetmiyorsunuz. Noktalı virgül yapıştırıyorsunuz. Virgülün nerede olduğu önemli değil. Bir cümlelerin herhangi birinde virgül varsa, sıralanan cümlelerin herhangi birinde noktalı virgül kullanılması zorunlu arkadaşlar. Bir kere burada anlaşalım, bu tamamdır. Bunun dışında noktalı virgülü bazen diğer ögelerden ayırmak adına da kullanıyorsunuz. Masal, noktalı virgül, yer, virgül, zaman, virgül, mekan, virgül gibi unsurların devam edebilirsiniz. Yani bir şekilde özneyi belirgin kılmak adına kullanabilir. Türleri ya da takımları ayırmak için de noktalı virgül tercih ediyoruz. Ya iki noktaya bakıyorsunuz, Türk Dil Kurumu'nun sitesinde tam yedi madde var. Bunun altısı çöp. Vallahi billahi gerek yok. Hiç bilmesen de hayatını sürdürebilirsin. Ama bir tanesi var ki yaşamını orada sürdürmen biraz zor. Eğer Türkçe ile ilgileniyorsan hocam. Şimdi iki nokta açıklamalardan önce kullanılır. Çok doğru. Yaptığınız açıklama büyük harfle başlıyorsa o cümledir. Yani cümle kurmuşsanız büyük harfle başlar. Yaptığınız açıklama örnek saymaysa küçük harfle başlar. Sınavda bunu fark etmeniz kolay. İki noktadan sonraya bakıyorsunuz. Baktınız ki örnekler sıralanıyor. İşte kalem, kitap, defter, masa. O kalemin K'si küçük başlıyor. Örnek sıralıyorsanız. Eğer cümle kuruyorsanız büyük. Bitti. İki noktayı başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. Virgüle geldiğiniz zamansa virgülü her yerde kullanın. Ama tek başına kullanılan bir şart kipinden sonra, tek başına kullanılmış bir zarf fiilden sonra, zarf fiil görevindeki mımiden sonra ikilemeler arasına, tamlamalar arasına asla virgül kullanma. Aman dikkat. Peki bunlar cebimizde kalsın. Şimdi size üç tane uygulama hazırladım arkadaşlar. Soru değil. üç tane uygulama. Çünkü çok uğraştım aslında noktalama işaretleri için. Bu videoyu hazırlarken baya baya uğraştım arkadaşlar. Soru yazdığınız zaman şıklardan eleme şansınız var ya. Şıklara bakıp nokta, virgül, virgül, bu virgül değil, tamam nokta, üç nokta, ha tamam bu gibi. İlk bir iki boşluktan sonra çözüyoruz ya soruyu genelde. Burada biraz daha o şansınızı elinizden almak adına sadece metin hazırladım. Sadece uygulama koydum. Asla soru koymadım altına. O yüzden biraz daha işimiz zor. Bakalım neler göreceğiz. Çok iyi şeyler öğreneceğiz. Onu söyleyeyim. Bayağı bir taşlar yerine oturacak. Hadi hocam başlayalım.
Evet arkadaşlar, geldi uygulamamız Doldur Bakalım bir uygulamasıyla karşınızdayız. Çok güzel bir kural var. Bakalım onu hatırlayabilecek miyiz, onu yapabilecek miyiz? Namık Kemal, Şinasi, Ahmet Mithat ve Muallim Naci'ye göre daha çok vatan, millet gibi kavramları kullandığı, eyvallah. İster istemez bu tarz konuların ona atfedilmesi doğaldır. İnsanlar genellikle neyle çok anılırlarsa onun üzerine çok dururlar. İnsanlar söylentinin esiridir sözü de bunu açıklar niteliktedir diyor. Gayet net görünüyor fakat bir şeye dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Hemen klavyeyi şöyle attım. Evet, şimdi Namık Kemal'den sonra virgül koyarsanız bir anlam belirsizliği olur arkadaşlar. Namık Kemal'den sonra virgül koyduğumuzu düşünelim. Cümle şöyle olur. Dışarıdan bir kişi Namık Kemal, Şinasi, Ahmet Mithat ve Muallim Naci'ye göre, yani bu dört kişiye göre gibi algılanabilir. Ya da Muallim şey, Namık Kemal öznedir. Namık Kemal tamam. Şinasi, Ahmet Mithat ve Muallim Naci'ye göre, bu üç kişiye göre gibi de algılanabilir. İşte bu algıyı kırmak adına, yani buradaki anlam belirsizliğini, anlatım bozukluğunu gidermek adına noktalı virgülün kullanılması zorunlu arkadaşlar. Aman dikkat. Zorunlu, zorunlu, zorunlu. Çok önemli bir şeye dikkat çekiyoruz. Devam. Anlam belirsizliğini gidermiş olduk noktalı virgülle. Tamam, Muallim Naci'ye göre çok çok vatan, millet gibi kavramları kullandı daha çok. Tamam, eyvallah. Şimdi cümle bitti. Cümle bitti ama ne görüyoruz? Küçük harfle başlandığını görüyoruz. E virgül var öncesinde. Tamamdır. Ben buraya çok rahat noktalı virgül yapıştırabilirim. Bakın arkadaşlar. Şimdi Şinasi olmasa, Şinasi'yi oradan sildiğimizi düşünelim. Şöyle düşünün cümleyi. Başka bir şey daha deneyelim. Onu da cebimize koymuş olalım ki en azından kampın adının hakkını verelim. Şu görüntüye dikkat. Şinasi'nin olmadığını düşünüyoruz. Cümleyi tekrar alıyoruz. Namık Kemal, Ahmet Mithat ve Muallim Naci'ye göre ben oraya noktalı virgül koymak zorundayım. Özneyi belirgin kılmak için. E buraya noktalı virgül koydum. Ama sonrasında cümle bitti. Yeni cümle küçük harfle başladı. Buraya ne yapacağım? Buraya da noktalı virgül koyabilirim arkadaşlar. Yani ard arda noktalı virgül kullanımı yanlış değildir. Bunu lütfen unutmayınız, olur mu? Böyle bir kullanımda söz konusu. Peki şimdi döndük. İşte bunu hatırlatma amacıyla böyle bir örnek verdim. Lütfen unutmayın arkadaşlar. O yüzden zor ve ötesi dil bilgisi kampını da en azından bu noktada hakkını vermiş olduk noktalama noktasında. Peki ister istemez bu tarz konuların ona atfedilmesi doğaldır. E artık burada cümle bitti. Büyük harfle başlaması da artık nokta gelmesi gerektiğini bize söylüyor. İnsanlar genellikle neyle çok anılırlarsa onun üzerine çok dururlar. Bitti. Cümle bu, sıradan bir cümle bu. Virgül kullanılması gayet doğru. Noktaya da yapıştırdım. İnsanlar söylentinin esiridir. Sözü de tırnağa alamıyorum çünkü öncesinde nokta var. Ve tekrar bir ayraç verilmemiş. Yani tırnak işareti için şuraya gerekli boşluk tanınmamış. Şöyle boşluk konulsaydı o zaman belki gerekebilirdi tırnakla başlamak ama olmadığına göre demek ki alıntıyı tırnağı kullanmadan yapmış. Ha demek ki birinin sözünü ele aldığımızda, bir alıntı yaptığımızda alıntılama tırnak kullanılması zorunlu değilmiş. Virgül dedi diye de devam ettirebiliyorsunuz. Sözü de bunu açıklar niteliktedir nokta. Bence şurası kilitli arkadaşlar.
Şu noktalı virgülleri cebe koyan asla hata yapmaz. Bunu da lütfen unutmayın. Evet, iki tane daha uygulamamız var. Üç uygulama hazırladım. Videonun girişinde söylemiştim. Soru olsaydı çoktan yapmıştınız zaten onları. İçiniz rahat olsun. Soru olmadığı için, yani kafanızdan kendiniz doldurmak zorunda olduğunuz için biraz daha zorluyor sanki uygulama. Hadi gidelim ikinci uygulamaya. Bakalım ikinci uygulamada ne öğreneceğiz? Evet, geldik ikinci uygulamaya arkadaşlar. Ne diyor? Doldur bakalım iki. Elinde uzun bir süredir taşıdığı kitap diğerlerine göre biraz kalınca bu durum kitap okumak isteyen, çalışmak isteyen kim varsa biraz korkutuyor. Hacim içeriğin önüne geçebiliyor yani. Bir gün öğretmenin, bir gün bir öğretmenim içeriğe ne olursa olsun önem ver demişti Kemal öğretmen. Kemal öğretmen be. Yani bunun tamamını doğru dolduran kişi alnından öpülecek kişidir. Bakın tekrar ediyorum. Bu boşlukların tamamını birebir doğru dolduran öğrencinin alnından öpmek lazım. Zor, zor, zor. Zor ötesi. Zor ve ötesi demiştik. Gerçekten zor ve ötesi bir uygulama arkadaşlar. Artı, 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 zor artı. Çok net. Hadi başlayalım, ne demek istediğim daha net görülsün. Elinde uzun bir süredir taşıdığı kitap diğerlerine göre biraz kalınca. Kalınca derken evde kalınca, okulda kalınca, şurada kalınca, yolda kalınca değil bu. Kalın kalın. Kelimenin kendisi kalın. Kalınca bir kitap deriz ya, o ınca ince falan değil. Kalmak fiili değil o. Oraya C C gelmiş. Inca ince falan yok. Zarf fiilden sonra gelmez virgül mantığı değil bu. Kalıncaydı. Cümle bitmiş. Elinde uzun bir süredir taşıdığı kitap diğerlerine göre biraz daha kalıncaydı ya da kalıncadır. Bitti, cümle bitti artık. Bitti, yeni bir şey geçiyor bak, virgül. Ama bakalım sonrasında virgül olup bu virgülü noktalı virgüle çevirebilir miyiz? Devamına bakalım. Bu durum kitap okumak isteyen, çalışmak isteyen, ha isteyen, isteyen sıralıyor. O zaman ben buraya virgülü koyacağım. Bunu da ne yapacağım? Noktalı virgül. Ha şimdi oldu işte. Şimdi doğru oldu işte. Normalde cümle bitti. Yeni bir cümle başladı. Ben virgülü tam yapıştırdım ama sonrasına bakmadım. Sonrasına bir baktım. Devamında hiç kitap okumak isteyen, çalışmak isteyen gibi isteyenleri sıraladı artık eşgöreli sözcükleri. Virgül olduğu için burada bunu ne yaptım? İki cümleye ayırırken noktalı virgüle dönüştürdüm hemen. Süper. Kim varsa biraz korkutuyor. Nokta. Hacim. Yani kitabın kalınlığı, inceliği. En azından bu cümlede hocam yani kitap elinde kalınca, elinde tutunca olamaz mı? Anlam olarak kalmak olamaz mı diyenlerin de en azından önünü kesmiş oluyoruz. Hacim dediğine göre kalınlık, incelik olduğu şimdi daha iyi anlaşılıyor. Hacim içeriğin önüne geçebiliyor yani. Nokta. Bakalım şu kısmı tamamlayan olacak mı? Ha, en azından bu kısım ölçüde olsun. Gerçekten zor. Gerçekten zor. Bir gün bir öğretmenim içeriğe ne olursa olsun önem ver demişti. Virgül, nokta. Hocam ne var ki bunda? Bence de bunda bir şey yok ama şuralara bakalım ne koyacaksınız. Kemal öğretmen. Kemal öğretmen be. Bakın dikkat arkadaşlar. Şimdi Kemal öğretmen diye bir seslenme var. Ne yaptım? Ünlemi yapıştırdım. Özel isim olduğu için hani orada şeyi hissedemiyoruz. Ha hocam yani virgülle sıralamış da olamaz mı? Mantığını anlayamıyoruz. Çünkü özel isim var orada. En azından ikisinde de seslenme olduğunu görüyoruz. Kemal öğretmen, Kemal öğretmen be olacak hali yok. Bunun birebir örneği var Türk Dil Kurumu'nda. İçiniz rahat olsun. İsimler farklı olmakla birlikte. Kemal öğretmen hatırlıyor. Kemal öğretmen. Bu ünlem gerektiriyor. Sonra Kemal öğretmen be. Buraya gelecek olan noktalama işaretleri ünlemle birlikte üç noktadır arkadaşlar. Şunu unutmayın.
Bir ünlem ifadesinden sonra bir daha ünlem kullanıyorsanız, yani kelimeyi tekrar ederek ikinci bir ünlem gerekiyorsa artık onu ünlemle üç noktayı bir araya getirerek kullanıyorsunuz. Hatta ünlemin noktasından faydalanıyorsunuz. üç nokta ve ünlemi böyle kullanıyorsunuz. Akşam. Akşam be. Yani akşam diyorsun, çat ünlem yapıştırdın, gel. Gel be gibi. Yani gel dedikten sonra ünlemi yapıştırıyorsun ya, gel be. Bakın ünlemi tekrar ettiğinizde anlamı güçlendirmek için son kısmı arkadaşlar ünlem ve iki nokta yan yana geldiğinde üç nokta oluyor nihayetinde. O yüzden kullanmak zorundayız. Haberiniz olsun. İkisine de ünlem kullanamazdık. Bu bir kuraldır. Türk Dil Kurumu'nda küçük bir detaydır. Zamanında soruldu. Son beş yıl içerisinde çıktı arkadaşlar. Kontrol etmenizde fayda var. Aman dikkat, cepte dursun. Çok iyiydi bu. Ünlemler sıralanıyorsa ikincisine üç noktalı kullanmak daha doğrudur. Hadi üçüncü uygulamaya geçelim ve artık bitirelim. Evet, geldik arkadaşlar son uygulamamıza. Doldur bakalım üçteyiz. Tam yol ayrımına gelince hancı ne diyecek acaba? Bir şey söylüyor. İki noktayı yapıştır. Adınız uzun çizgi uzadığı kadar uzasın hocam. Adınız nokta mı? Hayır tabii ki. Buradaki boşluğa soru işareti gelecek. Adınız ne diye sormak zorunda değil. Zaman zaman karşı tarafa isminiz, mesleğiniz, soyadınız, hangi il falan gibi, hangi de gerçi, hangi ilde gerçi soru anlamı çok bariz de neyse, iliniz falan, evet bu daha iyi oldu, yaşadığınız yer gibi sorulabilir, soru işareti gelir, çok iyi arkadaşlar. Rüştü efendim dediğin an itibariyle noktayı yapıştırmış oluyorsun. Bu uygulamamızda arkadaşlar şu soru işaretine biraz gönderme yapmak istedim. Bakın bir önceki uygulamamızda, hatta bugünkü uygulama diyelim artık, hepsini toparlayalım. Noktalı virgül sonrası noktalı virgül kullanımını gündeme getirdik. Bir. Ünlem işaretiyle birlikte üç noktayı nasıl kullanırız onu gündeme getirmiş olduk. İki. Soru cümlesi hiç olmadan da, soru cümlesi de sözde soru cümlesi de hiç olmadan da arkadaşlar soru işareti konulabileceğini göstermiş, hatırlatmış olduk. Güzel gidiyoruz, sağlam gidiyoruz. Yarın şöyle bir günlük ara verelim arkadaşlar. Bir kendimize gelelim. Sınav hazırlıklarına da devam ediyoruz bir taraftan. Bir taraftan edebiyatta yeni bir kamp başladı, onu da kaçırmayın. Bir taraftan da Türkçe karavanı hazırlıkları var. Yeni bir karavanla karşınıza çıkacağız arkadaşlar. Onun da sürprizi var, onun da hazırlıkları var. Doğal olarak yarın şöyle bir aktif dinlenme yapın. Yarından sonra yine Zor Ötesi kampımız devam etsin. E o zaman görüşmek üzere. Kolay gelsin.